Bu süreç ilk Sevgül Hanım'la başladı. Sevgül Hanım'la geldiğinde işte güzel bir gebelik sürecini tamamladık. Normal doğumla birlikte ilk adaşım İlteriş dünyaya geldi. Bundan 8 yıl önce. Daha sonra Sevgül Hanım bu iletişimden dolayı, teşhis sağ olsun, hani memnuniyetinden dolayı yıllar sonra kızını, yani Senem'i benim takip etmemi rica ettiler ve kızını da takip ettik. Kızın da Senem Hanım'ın da doğumunu gerçekleştirdik ve Senem Hanım'ın da çocuğun adı İlteriş oldu. Hem anne Sevgül Hanım'ın hem Senem Hanım'ın ikisinin de doğumlarını, normal doğumlarını yaptırdık. Bundan sonraki süreçte anne ve bebek sağlığı açısından biz her zaman tabii yine burada olacağız. Kendilerine her daim destek olacağız. Uzun yıllar sonra gelen bir gebelik olduğu için çok kaygıları vardı, çekinceleri vardı. Çünkü en son yaklaşık 20 yıl önce bir doğum olmuştu. Sonra benim için sürpriz olan şey tabii şu oldu. Sonra kimliğini, fotoğrafını gönderdiklerinde ismi, çocukların ismini verdiklerini gördüm. Yani bir adaşım oldu. Meslek hayatımda ilk defa başıma geldi bu. Doğumunu yaptırdım. Bebeğimizin adı İlteriş oldu. Tabii mutlu oldum. İlk defa yaşadığım için bu gurur duydum. Daha sonrasında yine benim için çok sürpriz olan bir durum. Yine çocukların adına İlteriş ismini verdiler. Yani hem dayı hem yeğen ismi İlteriş oldu. Benim için ikinci çifte mutluluk oldu. Tabii herkes, ailem mutlu oldu, çok mutlu oldu. Benim mutluluğumu paylaştılar. Kendi anne babam tabii ki gurur duydular. Hani ismimi, kendi takip ettiğim gebelerimi, doğumunu yaptırdığım bebeklerin İlteriş ismini koyulması özellikle annem babamı çok mutlu etti. Benim ismim biraz farklı olduğu için hani ben zaten takip ettiğim gebelerin benim ismimi koymasını çok ihtimal vermiyorum. Ya zayıf, düşük ihtimal olarak görüyorum. Şöyle, biz normalde doğumu hem ben hekim olarak teşvik ediyorum. Aynı zamanda hasta olarak da normal doğumu teşvik ediyoruz. Hem Senem'de hem annesi Songül Hanım'da da benzer diyaloglarla normal doğum sürecini yaşadık.
İlk doğumum İlteriş, kardeşim İlteriş. Ben KN'de çalışırken İlteriş hocamla acil kadın doğumda nöbet tutuyorduk. Kendisi çok sevdiğim, çok değer verdiğim hocalarımdan bir tanesidir. Annem o zaman gebeydi. Kontrollerini İlteriş hocam takip ediyordu. Onun gerçekten çok değer verdiğim bir hocam olduğu için onun ismini vermek istedim. Annemin doğumunu gerçekleştirmişti. Yıllar sonra ya, iletişimi hiç koparmadık biz. Yine konuşmaya devam ettik. Ben hamile olduğumu öğrendiğimde İlteriş hocama söylemiştim. Takiplerimi, kontrollerimi yine onunla yaptık. O şekilde oldu. Çok kaygılıydım. Gerçekten ilk doğum olduğu için korkuyordum.
Normal doğuma çok yönlendirdi beni. O yüzden oğluma da onun ismini koymak istedim. İlteriş ismini. Sonraki doğumlarımda <laughs> bilmiyorum, kısmet tabii ki ama yani kardeşime ben kendim koydum İlteriş ismini. Oğluma da ben kendim istedim. Eşim de sağ olsun kabul etti. Yani ona benzesin niyetiyle koydum. Gerçekten hem vatanına milletine hayırlı bir evlat olsun. Onun ismiyle de ona da benzesin diye koydum aslında. İnşallah gelecekleri de İlteriş Hocam gibi doktor olmasını isterim açıkçası.
Yanımdaki şu anda İlteriş abi. Ben de İlteriş abi gibi doktor olacağım. Yeğenimin adı da İlteriş.
İlteriş hocamızla başlayan bir sürecimiz oldu bizim. 37 yaşındaydım. Çocuğumun doğumunu iyi gerçekleştirdi. Yıllar sonrasında da kızım da aynı şekilde doğum yaptı. Ben memnuniyetinden kaynaklı çocuğuma İlteriş ismini verdim. Kızım da aynı şekilde İlteriş ismini verdi. Şimdi hem oğlum İlteriş hem torunum İlteriş. Hasta doktor ilişkisinden ziyade bir aile ferdiymiş gibi bize yanaşmasından kaynaklı. Yalnız böyle bir doktorla hasta değil de bir aile bireyi gibi böyle bir süreç yaşadık. Zaten biz İlteriş'le görüştüğümüz zamanlarda söylediği tek kelime ben İlteriş Bey gibi doktor olacağım, hayat kurtaracağım. O da doktor olacağını söylüyor. Hani tamam dayıyı anladık da yeğen ne alaka diye sordular. Biz ya diyoruz ya doktor hasta iletişimi değil de biraz daha şey aile. Yani nasıl biz aileden gördük onu, o şekilde söyleyelim.